Dostlar selamlar. Şu an çok heyecanlıyım. Size müthiş bir duyurum var. Singapur'daki doğal vücut geliştirme yarışmasına katılıyorum. Çok ani oldu her şey. Her şeyi detaylıca anlatacağım. Bugün belli oldu diyebilirim. Şu an belli oldu ve dedim ki ben bu süreci vloga kaydetmeliyim. Her şeyi bir toparlayıp size şimdi özetliyorum olan biteni, neler yapacağımızı. Ben nereden esti de yarışmaya katılmaya, hatta Singapur'daki yarışmaya katılmaya karar verdim. Olayı size baştan özetleyeyim. Eskilerden bilenleriniz vardır. Eğer yeniyseniz duymamış olabilirsiniz. Doğal vücut geliştirme için efsanevi isimlerden bir tanesi Kenzo Karagöz. Gerçek ismi Halit. Halit abiyi ben takip ediyorum ve doğal vücut geliştirme yarışmasına hazırlandığını görüyordum. Kendisi Singapur'da yaşıyor. Ulan bakıyorum müthiş form tuttu. Şöyle bir formda şu anda. Ulan ben de zaten böyle son bir senedir içimde ya bir yarışma yapsam nasıl olur? Bu ya şu forma gelmişiz. Bilmiyorum kamera ne kadar yansıtıyor ama şu forma gelmişiz. Ya bir yarışma yapmak istiyorum. Hani bir denemek istiyorum. Onu bir deneyimlemek istiyorum diye bir his vardı içimde. Baktım Halit abinin böyle sağlam hazırlanıyor. Bu bir ay önce oluyor. Şu anda tarih on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Saatte dokuz akşam. Tam neredeyse bir ay önce ya dedim Halit abi hani ne yapıyorsun? Hangi yarışa hazırlanıyorsun falan bir muhabbet kurduk. Zaten önceden muhabbetimiz vardı. Dedi işte ben seni bir arayayım konuşalım anlatırım dedi. Aradı öbür gün müsait değildim, dışarıdaydım. Ben seni arayacağım dedim. Baktım o da müsait değil. Arada zaman farkı var. Aramadım. Sonra benim yani orada eşekliğim adama dönmedim. Ne yapacak? Adam peşimden mi konuşacak? Arayacak, bir şey yapacak. O zamanlar yanlış bir mentalitedeydim. Ya böyle bir erteleme hastalığı vardı hepimizde olduğu gibi. Ondan neredeyse bir hafta sonra, bu olayın üzerinden bir hafta sonra ben de bazı şeyler böyle tık etti. O günden sonra hem işlerimin bereketi açıldı, hem benim çalışkanlığım böyle on katına çıktı. Ya inanılmaz böyle ben normalde mesela o kadar düşmüştüm ki video üretemiyordum. Haftada yirmi video üretmeye başladım bir anda. yirmi içerik diyeyim, hepsi video değil. Ya bir çalışkanlık geldi, bir şey geldi. Koçluk satışlarım uçtu. Çünkü çok daha çalışkan hissediyordum artık. İnsanlara da yansıyordu bu. İnsanlar benden daha çok verim alıyordu. Bu üç hafta önce başladı. Şu an günümüze gelirsek ya ben tekrardan bu güzel moda girmişken Halit abiye yazdım. Abi hani bir konuşabilir miyiz? Dün gece. Aramızda saat farkı var. beş saat önde o. Dedi tamam hani ben seni müsait olunca arayayım sabah. Döndü bana. Bugün konuştuk. Abi konuşmanın ilk başlarında işte böyle ne yapıyorsun ne ediyorsun faslından sonra onun sürecini konuştuk. Neler yapıyor, nasıl gidiyor diye. Çok zorlu bir süreçti. Onun detaylarına daha sonra geleceğim. Hatta belki kendisi de konuk olur videomuza. Çünkü bu vlogları yarışmaya kadar tutmak istiyorum. İnşallah hoşunuza gider. Birebir gerçeklikle yansıtmak istiyorum size süreci. Benim modumun, tipimin, vücudumun nasıl değiştiğini birebir göreceksiniz. Ya bunu yapan yok arkadaşlar. Doğal vücut geliştirme yarışmasına bu kadar sert bir şekilde hazırlanıp bunu böyle aktaran ben bilmiyorum. Varsa yazabilirsiniz. Bakarız onlara da. Neyse dedi benim yarışmaya dört hafta kaldı. Ulan dedim dört haftada nereye ben gireceğim? Ben diyorum ki yarışmaya giriş şeyleri bile kalkmıştır artık. Kapanmıştır. Ve zaten yani bu dört haftada yapılacak bir iş değil aslında. Bu insanlar altı ay, bir yıl hazırlanıyor belki. Ona göre her şeyini ilerletiyor. Ama şöyle bir handikapım vardı. Handikap mı denir? Her neyse. Ben zaten on haftadır diyetteyim. Mayıs'ın başında diyete başladım, sağlam diyete. doksan sekiz buçuk kilodan doksan üç kiloya kadar düştüm. Güzel de bir yağ yakımına şey yaptık. Şöyle bir Form şu an bu. Şurada birazcık var. Şurada birazcık var. Her neyse şu an çok belli olmuyor. Zaten formumu paylaşacağım sizlerle. Bu videodan önceki videoyu da izlerseniz zaten orada formumu görebilirsiniz. O da bundan bir hafta önceyi yansıtıyor. on gün önce de olabilir. Her neyse. Halit abi de ilk şeyi olarak düşünmedi muhtemelen. Hani buna yetişemezsin. İşte altı ay sonra başka bir yarışma olacak. Seni ona hazırlarız. Güzel olur falan dedi. Beraber hazırlanırız hatta dedi. Lan sonra ne oldu? Muhabbet hani bir, bir formunu göreyim geldi. Ben de dün çektiğim formu attım. Orada bence güzelim. Ben hani o formumu beğeniyorum. Böyle sırttaki lat, kanatlardaki böyle keskinlikler falan ortaya çıkmış. Buraya da koyayım, siz de bakın. Formum bence iyi. Ama gel gör ki, neyse oraya sonra geleceğim. Bir bacak formunu da at dedi. Bir kalça formunu da at dedi dedim. Ona tamam. <laughs> Bunu ben şakaya vuruyorum ama o tamamen profesyonel bir şekilde söylüyor. Çünkü kalçanın taraklanmasına bile, oradaki yağların yok olmasına bile bakıyorlar. Bu çok önemli profesyonel seviyede. Her neyse abi bacak formunu da attım. Dedi ya dört haftada hazırlayabiliriz belki. Çok zor olacak. Hani birinciliğe oynamazsın ama yapabiliriz dedi. Ama dedi mentaliteni buna göre hazırlayacaksın. Sen birinci olmaya girmiyorsun. Deneyim olarak giriyorsun. Tamam, benim istediğim şey zaten bu. Tam olarak bunu istiyorum. Benim gönlümden geçen, ulan diyorum şu yarışa bir girsem ne güzel olur ya. Hani gideyim bir ortamı göreyim. Benim zaten kafamda şöyle bir plan vardı. Size de açık açık onu söyleyeyim. Ekim ayına kadar müthiş bir tempoyla çalışacağım. Ekim ayında Japonya'ya gidiyorum. Önceden gitmiştim, bilenleriniz bilir geçen sene. İçimde ukde kaldı. üç ay kalacağım bu sefer. on gün kalmıştım. Yalnız da değil, eşimle beraber. Planım buydu ama böyle bir şey çıkınca planlar değişti. Singapur'la Japonya'ya yakın zaten. Singapur'dan yedi, yedi saatte geçerim Japonya'ya. Yani her şey bir anda değişti. Dedi hazırlayabiliriz. Tamam dedim, benim de zaten istediğim bu. Bu yarışmayı bir deneyim olarak görürüz. Belki şansımız yaver giderse derece bile yaparız. Ama hiçbir beklentim yok. Çünkü bu dört hafta yapılacak bir şey olmadığını biliyorum. Sonra yine gezerim, gelirim evime, bir sonraki yarışa hazırlanırım. Böyle bir plan oluştu hemen. Ama tabii biz bunu yani Halit abiyle bir, bir buçuk saat falan konuştuk. Tamam dedi, o zaman hemen halledelim. Linki attı. Sen buraya kaydol dedi.
Başla.
Alıyorum. Bunlar bir de paralı. Ha, öyle bedava değil. Bak Singapur'a gidiyorsun. Kaydolma ücreti var. Yarışmaya kaydolma ücreti var. İşte orada sana sprey sıkıyorlar. Ten spreyi ya. Onların falan da ücreti var. Yani bir maddi yükü de var. Ama kardeşim bazı deneyimleri parayla bile satın alamazsın. Öyle söyleyeyim. Bu da bence onlardan biri. Ben bir daha yirmi yedi yaşına gelmeyeceğim. Bir daha bu fiziğe gelmeyeceğim. Yani bugün varım, yarın yokum. Bu sağlıkta hiçbir zaman olmayacağım. Bunları düşünerek cumburlop atladım. Bu benim aslında şu ana kadar kafa yapıma çok tersti. Ben her zaman böyle düşünürüm ya, derim ya şöyle yapayım böyle yapayım, planlarım en ince ayrıntısına kadar. Sonra da ne yaparsın? Yapmazsın. Çünkü hemen harekete geçmen lazım. Bir haftada belki yapman lazım. üç ay sen planını yapıyorsun. üç ayda yapmaya çalışıyorsun. O iş olmuyor. Neyse bu sefer dedik ki cumburlop atlıyoruz içine. Öyle de oldu. Şöyle videoyu siz izleyin. Basıyorum. Ödeye basıyorum şu an.
Bas artık. Bastım. Gerçekleştiriliyor.
Ha.
Aha.
Eksik sigorta maaşını dört yüz ile sekiz yüz arasında bir
Tekrar heyecan geri geldi. Satın almayı yaptım. Üyelik ücretimizi verdik. yüz elli Singapur doları. yüz yirmi dolar falan yapıyor hemen hemen. Tekrardan akşam bir daha konuştuk. Bu sefer de yarışmaya başvurma kısmını bana anlattı. Sağ olsun, bu arada Halit abi olmasa ben bunu bu kadar kolay yapamam. Hatta belki hiç yapamam. Çünkü bir bilgim yok. O bana anlatıyor her şeyi. Kendisi orada yaşadığı için, işin içinde olduğu için. Valla bu benim için aşırı heyecanlı bir an olduğu için sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi beraber videoda satın alalım. Gidecek, gidecek üç yüz otuz dolarım. Wallpaper'ımı kendim hazırladım. Nasıl? Discipline. Don't waste your time. Neredeydi? Aa, bilmiyorum, görüyor musunuz? üç yüz kırk dolar. Alıyorum. Men's, men's, heh, onu söylemeyi unuttum. Onu da anlatacağım şimdi size. Men's Physique'e başvuracağım. Zaten üç kategori var. Neyse, detaylarına sonra gireriz. First timer, confirm order. Verdim. Hadi bismillah. Oğlum kredi kartı kısmı varmış. Dur ben bir şunu halledip geliyorum. Vallahi tıkladım. Oğlum vallahi aldık lan. Şu an çok terliyorum. Çok sıcak bu arada. Hadi bakayım, vallahi siparişimizi oluşturduk yarışma için. Huh. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sizinle beraber yapmak istedim. Normalde iki saat önceden yapacaktım. Vlogla beraber yapayım dedim. Aldım. Ödemeyi yaptım. Benden gitti artık. Bundan sonraki adım uçak biletini almak. Halit abi dedi burada kalabilirsin. Allah razı olsun. O konuda kafam rahat. Şimdi bu arada kategori olarak üç kategorimiz var. Bodybuilding, klasik fizik, bir de men's physique. Ben aslında bence kollarım şu an kamerada belli olmuyor ama bence büyük vücuduma göre. Aslında men's physique dışındaki yerlerde de şansımı deneyebilirdim. Ama samimi oluyorum. Utanıyorum abi o donu giymeye. Yani bana uygun değil. Yani yarın bir gün bakış açım değişir. Beni donlu da görebilirsiniz. Ama ben buna utanıyorum. Buna profesyonel bakamıyorum. O bakış açısını sağlarsam belki de yaparım. Bilemem. Şu anda ben men's physique kategorisine başvurdum. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Bacağım da o kadar da büyük değil. Yani o yüzden men's physique daha iyi olabilir. Her neyse. Tarihimiz bu arada, yarışmanın tarihi on yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Şu anda on dokuz Temmuz. Bir aydan az kaldı. Şöyle avantajlarımız var. Onları söyleyeyim. Ben zaten halihazırda diyette olduğum için ben iki bin üç yüz kalori alıyordum. Diyetim güzel ilerliyordu. Benim kafamda zaten iki üç hafta sonra diyeti bitirmek vardı. Ulan diyordum tamam yani six pack açıldı. Ha belki biraz daha belin arkasını götürene kadar devam ederim. Ama bu kadar kasmadan yani istersem uzatırım. Bir buçuk iki aya kadar uzatırdım. Oo, çok terliyorum ya. İzmir var ya cehennem, kırk derece gibi nemli bir de. Men's Physique'e başvurduk. Hiçbir bilgim yok. Pozlamalar hakkında ne bileyim neye göre tam planlıyorlar, puanlıyorlar, bunlar hakkında bir bilgim yok. Gideceğiz, şansımızı deneyeceğiz. sekiz yıldır inşa ettiğimiz, adım adım, emek emek, tuğla tuğla üst üste koyarak inşa ettiğimiz bu Bu fizik bakalım bize ne getirecek. Oraya sizler bütün doğal vücut geliştirmeci dostlarım adına katılacağım ve sizleri temsil edeceğim. İnşallah bayrağımızı da orada gururla dalgalandıracağım diyeceğim de orada bayrak dalgalandırmak yasakmış. Onu da yeni öğrendim Halit abiden. Adamlar biraz daha böyle birleşik bir millet oldukları için Singapur. Yani böyle çıkıp bayrağı sallayamıyormuşsun. Güzel. Hani ırkçılık olmasın, ayrımcılık olmasın diye ama ben yine de onu yansıtacağım bir şekilde inşallah. Daha öğreneceğimiz çok şey var. Sadece yüzeyini biliyoruz. Şimdi size sürecimi anlatayım. Şu anda doksan üç nokta dört kiloyum. Boyum bir doksan dört. Ölçüler alınmadı. Yarın sabah alırız. Onları yarınki vlogda sizinle paylaşırım. Şu anda ben normalde iki bin üç yüz kalori alıyordum. yüz doksan civarı hayvansal protein alıyordum. kırk beş gram civarı yağ. Geri kalanı da karbonhidrattan karşılıyordum. Bu arada bu bilgiler de önemli. Kendinize göre artık ne pay biçiyorsanız. Bu seri var ya sizin için aşırı önemli ve bilgi verici olacak. Bir sürü şey öğreneceksiniz. Ben de bir sürü şey öğreneceğim. Çünkü hayatımda ben böyle kağıt kesiyle kesilip de kuruyacak kadar neredeyse kurumadım. Bir ilk yağ yakımımda bayağı öteye gitmiştim. Fotoğrafı bulabilirsem koyayım, muhtemelen bulamayacağım. Onda küçülmüştüm ama bayağı. Çünkü küçüktüm, çok kas kütlem yoktu. İlk defa uzun süre sonra bu kadar kuruyacağım. Bu seviyede kuruyacağım. Böyle yarışmacı, ilaçlılar gibi kuruyacağım. Ve bunu en zor yoldan yapacağım. Çünkü doğalsın. Hiçbir hile yok, hurda yok. Yani senle ben aynıyız. Sen de yapabileceksin bunu. Bunun heyecan verici tarafı bence bu. Bunu gören bir adam belki şunu diyecek. Diyecek ki oğlum yuke yaptı. Ben niye yapmayayım lan diyecek. Gaza gelecek. Saçma sapan ilaçlı adamları izleyip totosundan iğneyi vurmak yerine birisi beni izleyip belki diyecek ki ulan ben de bu yolu seçiyorum diyecek. Ve o kişinin hayatı kurtulmuş olacak. Sağlığı kurtulmuş olacak. Bunu yapabilirsen var ya bu seri tam anlamıyla değerini kazanmış olur. Hakkını vermiş olur. Şimdi devam ediyoruz. Halit abiyle konuştuk. Halit abiyi ben artık koçum olarak görüyorum. Bayağı şeyi benzer düşünüyoruz. Bazı konularda o benden daha çok şey biliyor. O yüzden her zaman öğrenciyiz. Her zaman herkesten öğrenebileceğimiz bir şey vardır. Bu mantıkla ilerliyoruz. Halit abiyle iki bin kaloriye karar kıldık. Kısalım iyice dedi. Çok zorlayacak dedi ama artık bir savaşçı gibi ilerleyeceksin dedi. Hay hay abi ben bunu istiyorum ben bunu istiyorum. Hani basit işler olmasın, zorla beni. Ben profesyonel sporcu olmak istiyorum. Bir sonraki şey, proteini aynı tutalım dedik. Yağı da aynı tutalım, karbonhidrattan kısacağız. Zaten geri kalan her şeyi doğru yapıyormuşum. Yani bir yarışmacı hazırlığı gibi doğru yapıyormuşum. Dedi ki su içimini arttır. Heh, onu ben yanlış yapıyorum. Ben iki üç litre su falan içiyorum. Yani kolayı molayı saymıyorum. Ama o civarda içiyorum. Çok az. Dedi ki beş ila yedi litre civar su iç. Yuh! Ama içeceğiz. Yapacak bir şey yok. Niye? İşte vücut su atmaya alışsın, tuvalete çıkmaya alış. Son günlerde işte yükleme yaparken falan işinin kolaylaşsın diye. Bunun dışında supplementleri falan konuştuk. Supplementler zaten benim, o benden bile daha az supplement kullanıyormuş. İşte ben ne kullanıyorum? Omega üç, çinko, magnezyum. Kreatin kullanmıyordum arkadaşlar. Ben niye kullanmadığımı da söyleyeyim. Ben bu arada uzun dönem kreatin neredeyse hiç kullanmadım. Kreatin en faydalı ve en çok araştırılmış supplementlerden bir tanesi. Ama ben bu fiziğe gelirken neredeyse hiç kreatin kullanmadım. Genelde öyle bir algı var ya, abi kreatin kullanmadan nasıl fizik yapacağız? Öyle bir şey yok. Kreatin işinizi biraz kolaylaştırır. Mental için de hatta faydalıdır. Ama kullanmazsan da bak, bak Yaptık yani. Yapılabiliyor. Ama tabii artık sponsorum olduktan sonra kullanayım dedim. Bir türlü başlayamadım. Birikti evde. Kardeşimi kullandırdım, abimi kullandırdım. Ben kullanamadım. Sonradan da şu oldu. Dedim ki ya ben bu yağ yakımını bitireyim. Bir denge kaloriye geldiğimde kilomu korurken uzun vadeli bir video çekerim kreatinle alakalı. Hani kendi üzerime deney yaparım. Kreatin vücudumu nasıl etki etti? Ne kadar kilo aldım? Ne kadar ölçülerim arttı? Gücüm nasıl ne kadar arttı diye bir video yaparım diye düşünüyordum. Yapamayacağım. Şu an çünkü kreatini kullanmaya başlayacağım. Çünkü bütün tuşlara basmam lazım. Şu an zamanım çok az. dört hafta ne oğlum? dört haftada yarışmaya mı hazırlanılır? Hazırlanacağız. Devam ediyorum. Belki uykumu alamadığım, uykuya dalamadığım durumlarda melatonin alabilirim. Whey protein zaten kullanıyorum Allah'ın emri. Sabah bir ölçek, akşam da bazen bir ölçek alıyorum. Çünkü tavuk yemekten gına geliyor. Zaten altı yüz gram tavuk yiyorum. Ha, onları da söyleyeyim size. Mesela bugün ne yedim? Benim klasik bir protein çamurum var. Tarifi Shorts'ta veya Reels'larda var. Bakabilirsiniz. Protein çamuru. Onun dışında üç yumurta, altı yüz gram tavuk. Bugün yüz yirmi gram pirinç yedim. Başka yerden biraz kalori gelmiş ama bu civar olacak ortalama. Yağı çok düşük tuttum. Bunun dışında ne hedef koyduk? Günlük minimum on ila on iki bin adım. Bak bunu ben çalıştığım kişilere hep söylüyorum, yağ yakımında olanlara. Abi adımını arttır. on bin civarı, sekiz bin civarı yap. Ama ben yapmıyordum. Şimdi gerçekçi olalım. Dediğimi yap, yaptığımı yapmam misali. Bunu yaparsan çok daha iyi ama yapmazsan yavaş ilerler biraz süreç. Biz şu an çok hızlı ilerlememiz gerektiği için on iki bin adımla hemen başlıyoruz. Hatta bugün kaç adım atmışım ona bakalım. Aferin. Bugün sadece üç bin adım atmışım. Az sonra gideceğim. Saat yani şu anda dokuzu geçiyor. Bir saat yürümem gerekiyor aşağıda. Yapacağız. Şu an var ya bunların bana hiçbir çok zor, hiç zor gelmiyor. Yani böyle çok zevkli geliyor. Sizle paylaşabildiğim için ve böyle bir şey deneyimli olduğum için. Evet, bu. Bunlar aslında. Bunun dışında mesela şeyi sordum. Yarışmayla alakalı biraz bilgi almak için Halit abiden. Antibiyotik kullanacağım. Adamlar ilaç kullandın diye beni çıkarmasınlar. Çünkü testleri var. Test yapacaklar. Kan tahlili, idrar tahlili. F B I'den ajanlar gelip sana yalan makinesine sokup yalan mı söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun diye ona bile bakıyormuş. Oğlum ben heyecan yaparım lan orada. Heyecan yaparım, adamlar bunun kalbi hızlandı. Yalan söylüyor demez herhalde. Profesyonellerdir diye düşünüyorum. Onu anlarlar. Yani buradan şunu da çıkarmış olacağız. Bazen böyle çok insan böyle içine ne denir? Hışır hışır, kıpır kıpır eden yorumlar geliyor ya. Sen ilaçlısın. Yalan söylüyorsun lan şerefsiz. Bir zaman kullandın o steroidi falan gibi böyle. Bir de doktordan falan bile geliyor. Bugün gelmiş bir tane. Bu videoyu hazırlarken unutmazsam onu da koyayım. Adam böyle uzun uzun yazmış. Kardeşim sen steroidlisin. Eskiden zayıfmışsın. Şimdi çubuk gibiymişsin. Şimdi böylesin. Tabii ben okurken nasıl oluyorum? <laughs> Ya abartma ya falan oluyorum. Ben mutlu oluyorum tabii ki. Bunlar beni sinirlendirmiyor. Ama bu şunu göstermiş olacak. Kardeşim bak en iyi formumla yarışmaya çıkacağım. İnşallah, inşallah. Ve adamlar bana isterse orada kan tahlili testini yapabiliyor. İdrar testini yapabiliyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen şöyledir. Adam baktı benim formuma. Dedi ki jüri, kardeşim tamam sen kazandın ama sen gel bakayım sana bir test yapalım. Çünkü bu form ne? Ulan böyle doğal mı olur diyebilir. Öyle bir durumda da yani direkt olarak doğallık kartımı zaten almış olacağım. Bana inanmayanlar varsa diye. Ama benim çok şükür öyle bir sıkıntım yok. Benim e, Reputation, saygınlık. Ne demek lan? Ya insanlar tarafından zaten ya bu adam ilaçlıdır denmiyor. Çünkü insanlar bana güveniyor. Çünkü ben yıllardır bu piyasadayım ve yıllardır gelişimimi görüyorsunuz. Çünkü Instagram'da ilk paylaşımıma inersiniz. Kaç yıl oldu lan? altı yıl oldu galiba. Yukarıya doğru çıkarsanız zaten yavaş yavaş gelişimi görürsünüz. Benim için böyle bir patlamam olmadı. Ha yağ yakımında bir anda böyle parçalı gözüküyorsun. İnsanlar onu bilmeyenler ilaç sanabiliyor ama siz dediğimi anladınız. İnanmayanları da artık inandıracağız inşallah yarışmaya katılarak. Suyumuzu eksik etmiyoruz. Çok anlattım. Heyecanımı attım. Aşırı heyecanlıyım. Aklımda manyak fikirler var. Yani hayırlı oldu gibi ya. Güzel oldu bu. Çalışkanlığımı daha da arttırdı. Ama şimdi bu videoda aslında hani o yapmak istediğim deney var ya, kendi üzerimde bir deney yapmak istiyordum ya, onu çok güzel yapacağız. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şu anda kameranın ortasındayım. Suratımı görüyorsunuz. Bu surat muhtemelen çökecek. Bak şöyle olacağım. Bir kuru kafaya döneceğim yani inceden. Gözlerim altları çökecek muhtemelen. Bu enerjim olmayacak. Böyle mutsuz mutsuz kameranın karşısına geçeceğim. Arkadaşlar bugün on beş bin adım attım. bin beş yüz kalori aldım. <laughs> Ne yapıyorum ben falan. Ya bu modlara girebilirim. Her şeye beklentim var çünkü biliyoruz ne olabileceğini. Bunlara hazırım. İnşallah olmaz. İnşallah güzel atlatırız. Olursa da sizle göreceğiz yani beraber bölüm bölüm. yirmi sekiz bölümlük, yirmi sekiz bölüm mü yapıyor? otuz bölümlük bir serimiz olacak. Sonuna kadar götürmeye çalışacağım. Şimdiden bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Videoya aşağıda kardiyoda devam edeceğiz. Saat tam on buçuk. Adım sayımız dört bin civarı olduğu için geldim. Burada bir yarım saat kırk dakika yürüyüş yapacağım. Yüksek eğimde tempolu yürüyüş yapacağım ki normal yürüyüşten daha fazla kalori harcasın. Hızlı bir şekilde adım sayımı tamamlayayım. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Belki normal yürüsem on iki bin adımda geleceğim şeye on bin adımda geleceğim bu şekilde. Bugünlük geçe kaldı. Bundan sonra direkt düzene oturtuyoruz. Zaten detayları size vereceğim. Süreci çekmek kolay <laughs> değil böyle. Başlat, durdur, tekrar başlat olacak. Anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. yirmi dakika maksimum eğim.
Kalfım pumplandı.
Hız altı buçuk şu anda. Jürilerin gözünden. Pardon, jüriler kafayı biraz kaldırır herhalde. Şu an var ya kamerayı mahvettim. Kamera gitti gitti. İnşallah bozmam. Üzeri full ter oldu. Sıfır pump. yirmi dakikalık yürüyüş sonrası form. Şimdi biz bir pozlara girelim. Hiçbir fikrim yok ne yapacağım hakkında. Samimi olmak gerekirse poz konusunda sıfır bilgim var. Yani işte hayatın cilvesi mi denir, ne denir, kelime aklıma gelmiyor. Dalga geçiyordum men's physique pozlarıyla, siz de geçmişsinizdir. Şöyle yapıyorlar ya.
Bunu göstermek istiyorum. Bak, bak. Teri görüyor musun? Oo. Gün bir bu şekildeydi. Gün bir demek uygun olur mu bilmiyorum. Gün yarım da diyebiliriz buna. Elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum şu an için. Yarın manyak bir gün olacak. Yarın göreceksiniz. Şimdi söyleyip heves kaçırmayalım. Söylersen bir şey yapman zorlaşır. Söylemeyeceksin, yapacaksın. Direkt görecekler. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sürece benimle beraber ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.
Kapalı olduktan sonra ne olur?
Bu şekilde olacağını tahmin ettim.
Ya hayır, ya dışarıdasın.
Yok yok, burada biter en azından kadar büyük ihtimal.